Öncelikle merhaba. 45-50 TL civarında ücret karşılığında alabileceğiniz bu arıza tespit cihazını kullanarak aracınızda yanan arıza ışığını tespit edebilir ve çözüm bulabilirsiniz. Bunu yapmak çok basit. Hani endişeye kapılmayın. Bunu yaparken aracıma zarar veririm, herhangi bir problem oluştururum diye düşünmeyin. Bunu aracınıza bağladıktan sonra telefonunuza indirdiğiniz bir uygulama ile Bluetooth'la bu cihaza bağlanarak aracınızın arıza ışığının yanma sebebini görebiliyorsunuz ve çözüm üretebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu araca nasıl bağlıyoruz? Uygulamayı nasıl indiriyoruz? Telefon ve cihaz arasındaki bağlantıyı nasıl sağlıyoruz? Hepsini adım adım izleyeceğiz. Siz de videomu izleyerek bunu öğrenebilirsiniz. Evet arkadaşlar, Citroen marka araçta cihazı bağlayabileceğimiz yer direksiyon altındaki bu kısımda bulunuyor. Burayı açtıktan sonra şurada cihazı bağlayabileceğimiz yeri görüyoruz. Cihazı buraya bağladıktan sonra cihazın üzerinde yanan ışıkları görebiliyorsunuz. Bundan sonraki yapılacak işlem Bluetooth'tan cihaza bağlanıp sonrasında uygulamayı çalıştırmak. Cihazı aracımıza bağladık. Üzerindeki ışıkların yandığını kontrol ettik. Ve aracımızın kontağını açıyoruz. Aracı çalıştırmadan bekletiyoruz. Sonrasında telefonumuzun ayarlar kısmında Bluetooth üzerinden cihaza bağlantı için bekliyoruz. Burada Bluetooth olan cihazların aramasını yapıyor. Burada ben daha öncesinden bağlandığım için burada cihazı gösteriyor. Sonrasında telefonumuza indirmiş olduğumuz bu uygulama ile gerekli bağlantıları yaptıktan sonra devam ediyoruz bu şekilde. Burada tam net bağlantısını sağlıyoruz. Bakın şu anda cihaza bağlandık. Buradan aracımızın markasını ve serisini seçtikten sonra okumak istediğimiz bilgileri seçip sonraki dediğimizde program araca bağladığımız cihaz üzerinden okumaları yapıyor. Şu anda motor beynindeki arızaları okumasını yapıyor.
Burada bekliyorsunuz. Okumak istediğiniz özelliklere göre, attığınız tik sayısına göre bekleme süreniz artabiliyor arkadaşlar. Beklettiğim için kusura bakmayın. Start stop özelliği falan varsa bununla ilgili beyindeki gerekli okumaları yapıyor. Aracınız otomatikse bu kısım biraz uzun sürebilir. Manuel araçlarda biraz daha kısa sürüyor. Gördüğünüz gibi bu işlemleri yaparken korkulacak herhangi bir şey yoktur. Aracınızda yanan en ufak bir arızayı söndürmek için sanayiye giderek zaman kaybetmenize veya cihazın parasından daha fazla paralar harcamanıza gerek yok. Gerekli menüleri seçerek devam ediyoruz. Evet, şu anda bağlandık. Buradan aracın bütün durumlarını görebiliyorsunuz. Daha çok detaya ulaşmak için ücretli olarak ürünü alıp daha detaylı kontrol edebilirsiniz. Mesela ben buradan sorun kodlarına bakıyorum. Arıza ışığı yandığı zaman buradan kodu bularak internet üzerinden o kodun neyden kaynaklı olduğunu görebilirsiniz. Sorun kodları için bekliyorum. Benim aracımda arıza ışığı yanmadı. Yandıysa da hiç fark etmedim. Eğer herhangi bir hata düşmüşse burada onu görmem mümkündür. Mesela burada hata kodu yoktur şeklinde gördük arkadaşlar. Durum dediğimiz zaman arabayı çalıştırdım. Herhangi bir problem yok.
Özür diliyorum. Herhangi bir hata kodu yoktur. Bu kadar basit, kullanılması bu kadar kolay, bağlantıları bu kadar kolay arkadaşlar. İnternet üzerinden alışveriş sitelerinden bu cihazı alarak aracınızdaki arızayı en kısa şekilde, en uygun şekilde tespit edebilirsiniz. Eğer sadece bir sensör hatasından dolayı bir arıza ışığı yandıysa onu da buradan söndürebilirsiniz arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olarak bana destek olursanız sevinirim.